Hoş geldin Tenge. Seni bekliyorduk biz de. Sakın ses çıkarma, tamam mı? Aferin sana, iyi yaptın. Bak şimdi ses çıkarma, tamam mı? Çocuklara sürpriz yapacağız şimdi. Bekle, seni çağırınca gelirsin, olur mu? Hadi çabuk. Kızlar.
Efendim anneciğim.
Size bir sürprizim var. Bugün yaramazlık yapmadığınız için, Akıllı durduğunuz için.
Evet.
Bücür, sana da sürprizim var anneciğim. Otur ablanın kucağında, miyavlama ya. Size bir sürprizim var. Hani sizin çok sevdiğiniz biri dansını yapıyorsunuz ya.
Tenge.
Yo, Tenge değil. Niye moraliniz bozuldu ya? Don Dondurmacı Rod'u çağırdım ben.
Gel.
Oh no. Tenge'yi mi çağırayım?
Aa, Tenge!
Anne nerede? Ya Tenge sen neden geldin? Ben sana bekle demedim mi? Allah'ım şaşkın bir de dans ediyor ya. Niye dans ediyorsun, bir dur ya. Şaşkın çok güzel dans ediyorsun. Ne demek ne yapayım? Ben sana bekle dedim.
Sabredemedim ben.
Bak çocuklar seni çok özlemiş.
Evet.
Seni çok seviyorlar.
Evet.
Hoş geldin. Ama ben size şaka yaptım değil mi? Rod geldi dedim. Sen Rod'u tanıyor musun?
Ben Rod'u sevmiyorum. Ben sevmiyorum.
Ama Rod seni çok seviyor. Rod seni çok seviyor.
Yok, ben onu sevmiyorum.
Rod seni çok seviyor. Bir tane dans etsene. Hadi hadi bir tane, dans.
Bir tane.
Evet. Ne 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 ne. Çok güzelsin ya.
Evet.
Harikasın, bayıldım sana.
Bu çocuklar çok akıllı duruyorlar mı?
Evet, onlar çok akıllı duruyor.
Peki bu akıllı duruyor mu?
çok... O, o da akıllı duruyor, evet.
Ha, Eylül akıllı duruyor mu?
Eylül de akıllı duruyor. Ben de akıllı duruyorum ama senin gözlerinden çok korkuyorum, bana yaklaşma.
Yok, benim gözlerim hiçbir şey yapmaz size.
Ama senin gözlerin çok iri Tenge.
Hayır hayır. hayır.
Ay Gelme ya, gelme. Vallahi korkuyorum, gelme ne olursun.
Yok yok, hiçbir şey Biz daha Üzüm toplamaya gideceğiz ama.
Gelme gelme, biraz uzakta dur. Ama daha üzümler çıkmadı, çiçekteler onlar.
çıktı, Çıktı, burada bir tane tarla var, orada bir üzüm var.
Evet evet, bağ evinde var, bağ evinde.
evet, Evet, Evet.
Sen oraya mı geldin? Ben neredeydim?
Biz beraberdik çocuklarla.
Ama benim haberim yok.
Anne sen yaprak topladın, ondan sonra
Evet, orada böyle danslar yaptık.
Ya.
Yarışma yaptık.
Ya.
Evet.
Bana neden söylemediniz bunu? Benim haberim yok.
Anne sen yaprak basıyorsun.
Evet, onlar da vardı. Başka çocuklar da vardı orada. Erkek de onlar.
Hmm, evet, onlar benim yeğenlerim.
Böyle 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 dans ettiler.
Evet, onlar benim yeğenlerim.
Böyle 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 böyle
Nasıl dans ettiler? Bir daha et, bir daha et. Hadi çok güzel dans ediyorsun.
Böyle böyle böyle
Elif, Beril sen de et. Beril, Beril.
Ya şaşkın, nereye çıkıyorsun ya?
Ya sen nereye çıktın? Nereye çıktın sen?
Ya Tenge sırtına çıktı senin.
Nereye çıktın ya? O zaman beraber dans yapalım mı seninle böyle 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 böyle?
Hadi bakalım.
Tenge, bir şey söyleyeceğim.
Efendim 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 söyle.
Taş kağıt makas oynayalım.
Tamam oynayalım.
Ya hayır hayır ben bence bence. Tamam hadi oynayın, bir kere oynayın.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Bence dans edin, dans edin. Tamam hadi kaybettiniz. Tenge kaybettin sen.
Şimdi ben yaptım.
Hadi.
Ben
Tamam o zaman beraber beraber oynayalım, beraber oynayalım, beraber oynayalım.
kendi sözü, kendi sözü bir şey söyleyeceğim.
Tamam söyle, söyle dinliyorum ben seni.
Söyle anneciğim.
Sonra
Oynayalım o zaman. Taş, kağıt, makas.
Ya.
Aa! <laughs> Kağıt taşı yendi.
Aa. Of, bir daha oynuyoruz, bir daha oynuyoruz.
Tamam.
Ben bunu saymıyorum, bir daha oynuyoruz.
Hayır hayır olmaz. Hadi dans edelim ya, kaybettin sen.
O zaman dans ediyoruz.
Tenge.
Hepimiz, hepimiz dans edelim.
Biliyor musun? Benim biliyorsun olacak. Sen gelecek misin?
Ya ne zaman olacak ameliyat?
Evet. Cuma günü on
Cuma günü.
Ha, gelirim, gelirim, tamam.
Mayıs'ta hastaneye gel, çiçek de al tamam mı?
Tamam, söz veriyorum sana.
Çiçek de al tamam mı?
Çiçek de alacağım, tamam.
Çikolata da al.
Tamam.
Kolonya da al gel tamam mı Tenge?
Tamam, tamam ama ben şimdi Beril'i kaçırıyorum, olur mu?
Geçmiş olsuna gel. Olmaz.
Evet, kaçırıyorum.
Hayır Beril ameliyat olacak Tenge, hayır.
Hayır, ameliyat olmayacak.
Sakın. Hayır ameliyat olacak, götürme.
Biz gidiyoruz.
Hayır hayır olmaz olmaz.
Tenge de tenge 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 tenge.
Olmaz. Hayır ya şaşkın Tenge ya.
Biz gidiyoruz.
Ya ne yapıyorsun?
Biz gidiyoruz.
Gel buraya. Tenge.
Biz gidiyoruz.
Ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Ah, tamam ya, korkuttun beni.
Kaçırmam, kaçırmam.
Biri zaten korkuyor.
Yok yok kaçırmam, hiç kaçırmam.
Ona ona biraz anlatsana, ameliyat olma.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, gel.
Ameliyat olmak kötü bir şey değil.
Evet, ameliyat olmak kötü bir şey değil.
Evet.
Sağlığımız için ameliyat olmak zorundayız.
Evet, aynen öyle. Hadi hep birlikte bir dans etsenize.
Ama böyle yaramazlıklar yaparsak düşebiliriz, sakatlanabiliriz.
Evet, ya ben çok sevdim bu ten,
Hadi tenge dansı yapıyor muyuz?
Hadi.
tenge çocuğu ya.
Tenge, tenge, tenge. O böyle
Bücür.
Hadi.
yapıyor, o böyle yapıyor.
Aa, ben öyle yapamam, ben öyle yapamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben öyle yapamam ama.
O böyle yapıyor, o böyle yapıyor.
Hadi, hadi. Hadi böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım.
Hadi tenge, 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 tengere, tenge, tenge. Ya tenge sırtına atlayacak. Kaç, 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 kaç oradan kaç, kaç.
Hayır, hayır.
Kaç, kaç, kaç sırtına atladı ya.
Ay.
Ya şimdi anlaşıldı sizin tenge çocuğu neden bu kadar sevdiğiniz.
Ay.
Çünkü sizinle yaramazlık yapıyor değil mi?
Evet.
Ya ben eve mi gitsem, geç mi oldu ama ya?
Yo.
Evet sen eve git.
Misafir falan gelecek mi size?
Yo, yo, yo,
Evet evet gelecek gelecek Beril'in Beril'in
Kim gelecek?
yo, yo,
babaannesi gelecek.
Aa, ben gidiyorum o zaman.
Hadi git sen git.
Ben gidiyorum,
yo.
Büyük babaanne gelecek.
ben gidiyorum.
Hadi sen git git evine git.
Ben gidiyorum.
Tamam yeter bu kadar. Yeter yeter.
Ben gidiyorum. Siz akıllı durmaya devam ederseniz ben sizin yanınıza bir daha geleceğim.
Sen cuma günü hastaneye gel.
Ameliyat günü evet hastaneye geleceğim.
Tamam mı? Beril ameliyata girerken yanında ol tamam mı Tenge?
Hadi gel. Tamam. Tamam, bir daha geleceğim.
Tamam. Ama Rod da gelir o gün.
Babaannemiz gelecek. Senin gitmen lazım.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Ama hastaneye gel.
Tamam, tamam, tamam.
Bonus da gelecek. Rod da gelecek.
Tenge, ben seni...
Sen Rod'dan korkuyor musun?
Evet, ben ona, ona korkmuyorum, ben onu sevmiyorum.
Ben de, ben de senden korkuyorum. Çok yaklaşma bana, tamam mı?
Benden korkma, korkma, korkma.
Gelme, gelme, gelme.
Korkma, korkma.
Hayır, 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 hayır.
Korkma, korkma.
Hayır, ben senden korkuyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay, ay, bir de kafa sallıyor ya.
Tenge,
Hayır.
Gözlere bak ya.
ben senin kanalına aboneyim.
Gözlere bak ya. Ay tamam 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 tamam, şaka yaptım. Çok tatlısın sen.
Ha, tamam. Tamam.
Cicisin. Ama şimdi git bence ya, yeter.
Tamam, ben...
Babaannemiz gelecek, hadi.
Efendim, efendim Tengeciğim.
Ama ama giderken Beril'i bırakır mısın?
Dur bir saniye, Eylül bir şey söylüyor bana.
Ben senin kanalına aboneyim ve videolarını beğeniyorum.
Ya,
Evet.
O zaman Tenge'yi sevenler bizim kanalımıza da abone olsun.
çok teşekkür ederim.
Bizi de beğensin.
Olurlar, olurlar, merak etmeyin.
Sen söylesene Tenge, belki olurlar.
Tenge, ya bu Berilcik T V abone olur musunuz rica etsem?
Evet, evet.
Tamam mı?
Tamam, Tenge'yi dinleyin,
Anlaştık mı?
Birinci bu aralar çok üzgün
tamam mı çocuklar?
Tamam.
Tenge, Tenge çok korkunç değil.
arkadaşlar.
Ama Tenge Beril'i götürüyor.
Öberli götürmüyorum.
Hayır, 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 Beril'i götürüyorsun. Bırak, bırak Tenge, bırak Beril'i götür. Ya Beril'i götürdü, çekil şuradan.
Benim.
Eyvah. Aa, Beril kuşum, Tenge nerede? Gitti mi? Seni kapının önüne mi bıraktı? Çok korktum anneciğim, seni götürdü sandım ben ya. Şaşkın götürmemiş seni ya. Allah'ım yarabbim. Hadi gir içeri, gir, gir, gir. Of, bir daha Tenge demeyin bana. Az daha seni kaçırıyordu.
Tenge, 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 tenge.
Sen çağırdın. Yaramaz seni. Seninle görüşeceğiz birazdan, cezalısın.
Anne biz tengeyle konuşacağız.
Hayır, Tenge'yle konuşmak yok.
Anne tengeyi çok özledim.
Tamam hadi yeter, bitti.
Anne çok özledim. Anne.
Bakın kimseyi aramıyorsunuz, tamam mı? Tenge az daha kaçırıyordu seni. Ne of ya, ne of, ne of, şaşkın kız. Kız ne tepiniyorsun?
Anne bonus var ya.
Hayır hayır, bonusu da aramıyoruz, geç oldu.
Bonus.
Hayır arama. Ya hayır hayır.
Anne gelsin biraz.
Hayır, Rod da gelemez anneciğim, geç oldu ya. Geç oldu, hafta sonu ararız.
Yok gelir misin Emel?
Rod'a söyle hastaneye gelsin.
Yok, yok tam demir.
Gelmeyecek miymiş?
Yok.
Tamam, cuma günü hastaneye gelsin, ben ameliyat olacağım de.
Dondurma da gelsin belli. Ama sihirli olmasın.
Evet, bana sihirli dondurmalar almadı. Ben zaten de ameliyat olacağım de, dondurma yiyeceğim.
Sihirli diyor. Sihirli diyor.
Hayır, sihirli olmaz.
Ben sihirli zaman. Bak benim bademcik ameliyatı olmayacak, tamam mı?
Sade dondurma getir bana de.
Benim de be tut olmuşu, tut olsun, bonusu dersin diyor.
Tamam, hastaneye gelsinler.
Yok, hastaneden Demiş. Sadece elinden demiş.
Ev olmaz. Ev olmaz.
Anne.
Geç oldu. Ev olmaz. Annem izin vermiyor de. Tengeyi de kovdu de.
Tamam o aslanı da demiş.
Babaannem gelecekti, olmaz.
Ay baba, babaannem onu çok seviyordu.
Yo, sevmiyor, ben konuştum. Bonusu da sevmiyor, Rotu da sevmiyor. Tengeyi.
O sana
Babaanne Tengeyi hiç sevmiyor. Korkuyor benim gibi onun gözlerinden.
aradım.
Hayır.
Bana deli misin efendim?
Hayır, hastaneye gelecek şaşkın kız.
Yo ele de yok.
Eve gelmesin. Tamam yeter, kimse gelmiyor. Hadi herkes yatağa.
Deli misin önüme?
Hayır, ver şu telefonu bana. Hayır. Herkes yatağa. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler. Hadi hadi.
Yoksa ben deli misin?
Hayır ya. <laughs> Kız şaşkın. Arama, herkes yatıyor. Hadi iyi geceler.